Arkamızda devasa gördüğünüz şey kimin eseri?
Mimar Sinan.
Mimar Sinan. Mimar Sinan demiş ki Şehzade Camii'nde çıraklığımı Süleymaniye'de Selimiye'de de 80 yaşında diktiği esere bak, halen daha ayakta dimdik duruyor.
Çırak. Süleymaniye'de kalfalık. Selimiye ise benim ustalığım demiş.
Tabii şu ara biraz destek alsa da
Evet. Tadilatta şu an.
iki tane minare tadilatta ve içerisi de çok küçük bir alanı şu an gezebiliyorsunuz.
Hmm, evet.
2025 yılı içerisinde biteceği de rivayet ediyor.
Söyleniyor. Tabii buranın özelliğini birçokları bilir ama kubbesi çok önemli. Mesela Türkiye'de yapılan işte Ayasofya'dan çok daha büyük bir kubbeye sahip ve onun ayakta duruyor olması zaten en önemli dehasını gösteriyor aslında Mimar Sinan'ın.
Hı? Hatta bir dönem Japon'un biri gelmiş, yere yatmış.
Evet,
Japon böyle yukarıya doğru bakarak inceliyormuş. Demiş ki bu böyle bir şey olamaz. Bizimkiler de hemen demiş ki kalk kalk kalk. Bak burası dini bir yer, saygısızlık ediyorsun diyor. Adam demiş ki böyle bir şey olamaz. Böyle bir matematik yok demiş bunu yapabilecek.
evet.
Zaten söylendiği şeyde 4 işlemin üzerine bir işlem daha koyarak 13 bilinmeyenli denklem kullanarak Mimar Sinan'ın bunu inşa hatta zeminle 2 yıl öncesinden taşlar koymuş ki olsun.
Yaptığı söyleniyor. Evet, aslında depreme dayanıklı olmasının sebebi o zaten. Yani 2 yıl boyunca hiç yanına gitmeden sadece ne denir o zemini döktükten sonra hiç uğramamış ve bu şekilde sağlam.
Çok deprem kuşağı değil Edirne ama yine de sağlam olsun diye yapabilmiş.
Evet, biraz da öyle tabii. Bir de aslında yerini ölçerken de hani en böyle Rasattepe gibi en tepede görülebilecek bir konum istemiş ama buranın sahibi lale bahçesi olan bir kişiymiş ve vermek istememiş buranın yerini. Ama illa da Mimar Sinan işte her yerden görülebilecek heybetli bir cami yapmak istiyor, ustalık eseri sonuçta. Burayı istemiş. Ve zıtlaştıkları için de en sonunda ikna etmiş kendisini arsa sahibini ama yer sahibi kadın ters biriymiş. O yüzden de sonunda anlaştıkları için Mimar Sinan'la Selimiye'nin içerisindeki şadırvanlardan bir tanesinin kolonuna ters bir lale koymuş.
Ters lale var.
Rivayete göre de derler ki o ters lale ne zaman yıl be yıl aşağı doğru gidiyormuş. Ne zaman ki dibe vardığında kıyametin koptuğuna inanılıyor da tabii bu rivayet.
Kıyamet olacakmış o zaman. Yıkılacakmış, edecekmiş. Ama işte orada da musiplik. Şimdi heybetli şeyi görüyorsunuz burayı.
Evet.
O dönemde Osmanlı'nın en kudretli olduğu imparatorluk yılları onun da gücünü nispeten yansıtır düzeyde.
Tabii.
Hatta böyle yapımında 15.000 kişi çalışıyor. Ondan 7 yıl sürüyor sürekli. Hatta bir kere sefere giderken 6.000 kişi aynı anda burada ibadetini edebilmiş.
İbadet edebilmiş.
Yaparken, içeride böyle şey yaparken Mimar Sinan'ın dümbelek çaldığını görmüş bir kere Kanuni.
Gelmiş demiş ki sen bunu neye yapmıyorsun da eğleniyorsun burada şey çalıyorsun. <laughs> Gelin padişahım demiş, vurmuş ve böylelikle de akustiğini ölçüyormuş bu şekilde de. İnanılmaz bir hesap kitap var burada. Balkan Savaşı'nda da bazı top mermileriyle yaralanmış kısımları var. Bunun bir arka tarafında da yaralanmış kısımlarını görürsünüz. Özellikle de belki tadilatta onu da giderirler. Burası
Minareleri aslında bir de çok önemli. 4 tane minaresi var ve her birinde üçer tane şerefe var mesela.
evet.
Üç şerefe olması, yani üç balkon var. O önemli ama iki tane minaresinde de hatta üçlü merdiven çıkışı var ve üç kişi aynı anda o iki minareden birine girdiğinde yukarı çıkana kadar birbirlerini görmeden çıkabiliyorlar. Böyle de bir deha.
İşe bak. Böyle de bir sihirbazlık.
Yani anlat anlat bitmez aslında kesinlikle Mimar Sinan'ın bu eseri.
Hadi.
Ustalık boşuna denmiyor aslında.
Burası. Burası Edirne'nin en bilinen ikonu.
Kalbi. Aynen. Girerken de çıkarken de hep görebilirsiniz silüetinde.
2011 yılında da burası bir külliye şeklinde. Tabii buranın imareti de var, kurs yerleri, insanlı müzeleri, her bir kısmı var.
Çarşı tarafı var. Arastas'ın.
Bunlar 2011 yılında da UNESCO tarafından Dünya Kültür Mirası alınmış.
Evet. Kültür mirası listesinde.
O kadar da değerli bir yer. Sizin de herkesin de gelip buraya görebileceği şey gereken artık yani burada öylesi yok.
Görmesi gereken.